Gençler merhaba. Bugün Hamidiye Su sponsorluğunda bir çekim yapacağız.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Gençler selamlar. Bugün neyden konuşacağız? Bugün bir eşit ağırlık öğrencisinin çalışma düzeni nasıl olmalı? Bu eşit ağırlık öğrencisi işte bugünden sene sonuna kadar nasıl bir yol izlemeli? En optimal şekilde en çok puanı nasıl toplayabilir? Hangi derse ne kadar ağırlık vermeli vesaire vesaire. Bunların hepsini bu videoda konuşacağız. Burada akıllara şu soru gelebilir ilk başta. Abi sen ne alaka? Bu sorunun başta gelmesi normal çünkü ben sayısal derecesiyim. Ancak burada iki tane faktör var. Birincisi gençler, bilenleriniz vardır. Ben Baykuş Mentörlüğün iki tane kurucusundan bir tanesiyim. Bizim orada üç yüz elliden fazla şu anda mentörümüz var. Yani üç yüz elli kişilik bir ekiple çalışıyoruz arkada. Ve bunların yüz yüz elli tanesi eşit ağırlık derecesi. Ve bizler hani bu insanların sonuçta mülakatını yapıyoruz, mülakatlarını değerlendiriyoruz. Yeri geliyor öğrenciler hakkında en iyisi ne olabilir şeklinde konuşuyoruz, hani tartışıyoruz vesaire. Yani ortalama bir buçuk yıldır ben onlarca eşit ağırlık derece öğrencisinden sürekli ve sürekli beslenmiş oluyorum. Bu yüzden de eşit ağırlık noktasındaki bilgilerime de epey güveniyorum yani. Bir diğer faktör de, ikinci faktör de ben zaten iki bin yirmi birden beri koçluk yapıyorum. doksandan fazla öğrenciye birebir koçluk verdim. Bunların da otuzdan fazlası eşit ağırlık öğrencisiydi. Yani eşit ağırlık konusunda da bayağı bir tecrübem olmuş oldu bu sayede. Bu soruları bu arada sorun gençler. Yani sadece benim özelimde de değil, dinlediğiniz herkes için bu soruları sorun. Yani ben bu insanı neden dinlemeliyim ya da ben bu insanın söylediklerine neden güveneyim sorularını kendinize sürekli sorun. Çünkü çok fazla ses var. Eğer siz bu soruları sorup bazı olumsuz sesleri elemezseniz kafanız zaten çorba olur. Yani benim eşit ağırlık hakkındaki bilgilerime güvenme sebeplerim bunlar. Eğer bunlar sana mantıklı geldiyse videoyu zaten izle, mantıklı gelmediyse de videodan çıkıp kendi işine bakmaya devam et yani. Şimdi gençler siz ister kabul edin, isterseniz de kaçın. Ortada göz ardı edilemeyecek dehşet bir gerçek var. O da şu ki eşit ağırlıkta matematik ve geometri yapabilen öğrenciler istedikleri yerleri takır takır kazanıyorlar. Yapamayanlar da helak oluyorlar. Bunun en temel sebebi şu: zaten sınavı ciddiye alan her öğrenci diğer kısımları az buçuk yapabiliyor. Yani sözel kısmı çalışan, sınavı ciddiye alan herkes yapabiliyor. Bu yüzden matematik ve geometri yıllardır eşit ağırlıkta belirleyici. O yüzden ben matematik ve geometrinin yanına T Y T'nin ana dersi olan Türkçeyi de koyuyorum ve diyorum ki senin bir eşit ağırlık öğrencisi olarak çalışma hacminin yüzde seksenini bu dört tane ders oluşturmalı.
Bizim seninle sırt sırta verip de.
T Y T Türkçe, T Y T Matematik, A Y T Matematik ve T Y T A Y T Geometri. Yani sen eşit ağırlıkta başarılı olmak istiyorsan, bak sadece derece yapmak istiyorsan demiyorum. Herhangi bir sıralama için. Yani sen bir sıralama istiyorsundur, o sıralamayı tutturursun. Bu senin için zaten bir başarıdır. Başarı demek illa derece olmak zorunda değil. Çalışma hacminin yüzde seksenini başarılı olmak için bu dört derse yatırmalısın. Bu dört derse yatırım yapmalısın. Peki sizler birer eşit ağırlık öğrencisi olarak bu derslere nasıl çalışacaksınız? Sayısaldan hiçbir farkı yok. Çünkü siz de bu derslerde en az sayısal öğrencileri kadar iyi olmak zorundasınız. O yüzden başarılı bir sayısal öğrencisi bu derslere nasıl çalışıyorsa siz de gidip aynı şekilde çalışacaksınız. Burada sihirli değnek aramayın, kısa yol aramayın, kestirme aramayın. Y K S klasiklerin sınavıdır. Klasiklere uygularsın, başarılı olursun. Ne kadar böyle zattir zurt yol aramaya çalışırsan, ne kadar kestirme aramaya çalışırsan da o kadar kötü yola girersin. Zaten benim bu saydığım dört ders içinde T Y T rehberlerinde ve A Y T rehberlerinde videolarım mevcut. Orada işte hangi kitapları kullanacaksın, hangi hocaları kullanacaksın, bu dersin püf noktaları nelerdir, nasıl tekrar edeceksin, nasıl bir yol izleyeceksin vesaire her şeyi anlatıyorum. Gidip o videoları izleyip o derslere bu şekilde çalışabilirsin.
Şimdi biz zaten çalışma hacmimizin yüzde seksenini dört tane derse gömdük. T Y T Türkçe, T Y T Matematik, A Y T Matematik, T Y T A Y T Geometri. Elimizde geriye ne kaldı? yüzde yirmilik bir çalışma hacmi kaldı. Peki ders olarak ne kaldı? T Y T Fen duruyor, T Y T Sosyal duruyor ve A Y T'nin sözel kısmı duruyor. Yani A Y T'nin sözel kısmından kastım işte edebiyat, tarih ve coğrafyanın üçü de duruyor. Şimdi takdir edersiniz ki yüzde yirmilik çalışma hacmimizle bizim bu derslerin hepsini aynı anda çalışmamız mümkün değil. Çalışmayı denesek de hiçbir şekilde verimli olmayacak. Gençler benim bu noktada hemen hemen her derece öğrencisinde gördüğüm ve uygulattığımda her defasında dehşet verim aldığım bir yöntem var. O da tek tek gitmek. Yani önem sırasına göre bir tane dersi ana odak haline getirmek, o geriye kalan yüzde yirmilik hacim vardı ya, yüzde yirmilik çalışma hacmi. O hacmin hepsini tek bir derse odaklamak, o dersi bitirmek, o dersi deneme ve tekrara bağlayıp diğer derse geçmek. Çünkü diğer türlü eğer siz günde böyle on iki on üç saat çalışan bir öğrenci değilseniz, ki muhtemelen değilsiniz, yüzde yirmilik çalışma hacminiz saat olarak düşük bir hacim ve siz bu hacimle hem T Y T Fen'i hem T Y T Sosyal'i hem de A Y T Sözel'in tamamını aynı anda ne yapamazsınız? Götüremezsiniz. Bakın benim bu şekilde çalıştırdığım eşit ağırlık öğrencileri hiçbir şekilde yetiştirme stresi çekmediler. Gerçekten konularım yetişecek mi sorusunu böyle bir kere düşünmeden, bir kere bu konuda stres yapmadan sınav senelerini noktaladılar. Bu yüzden kesinlikle size de bunu öneriyorum. Peki burada ders sırası nasıl olmalı? Ne vardı elimizde? T Y T Fen var, T Y T Sosyal var, A Y T Sözel var. Zaten bir eşit ağırlık öğrencisi için T Y T Fen'in üçüncü sırada olacağı aşikar. Yani sorumuz aslında şu. İlk olarak T Y T Sosyal'i mi çalışacağız yoksa A Y T Sözel'i mi çalışacağız? Gençler burada iki kısmında avantajı var, dezavantajı var. Önce T Y T Sosyal'i çalışırsanız ne olur? T Y T Sosyal netleriniz erkenden toparlar. Ancak A Y T'yi eritmeye, A Y T'den puan kazanmaya, net kazanmaya daha geç başlarsınız. A Y T Sözel'i öncelerseniz bu sefer asıl puan olan kısımdan daha önce puan toplamaya başlarsınız. Ancak T Y T netleriniz daha geç artacağı için, daha doğrusu o sosyaldeki netleri daha geç toplayacağınız için belki bu sizi demoralize eder. Burada bana mantıklı gelen önce A Y T Sözel'i çalışmak. Neden? Çünkü zaten sen muhtemelen çalışmamış olmana rağmen T Y T Sosyal'den on net civarında yapıyorsun. Ama A Y T Sözel'den çalışmadan çok az soru yapabilirsin. Şimdi orada yaklaşık otuz beş tane A Y T sorusu olduğunu düşünelim hadi. Sen beş altı tane çalışmadan da yapabiliyor ol. Burada da on tane T Y T Sosyal sorusu var. Yani buradaki otuz beş tane A Y T sorusu puan olarak burayı resmen ezip geçiyor. O yüzden bana mantıklı gelen önce A Y T kısmını çalışmak, sonra T Y T kısmını çalışmak. Ancak sen bak T Y T netleri konusunda çok stres yapan bir öğrenciysen, işte benim netlerim artmıyor vesaire gibi düşünceler seni çok fazla demoralize ediyorsa gidip önce T Y T'yi de çalışabilirsin. O kadar da büyük bir sorun değil. Ancak ne yaparsan yap, hangi yolu izlersen izle, T Y T tarihi sakın çalışma.
Aşk ile.
Çünkü zaten A Y T tarihi T Y T tarihi kapsadığı için T Y T tarihi ayrıyeten çalışmak çok ciddi bir zaman kaybı. Peki A Y T sözele başlayacaksın, A Y T sözel çalışacaksın. Önce hangi ders çalışmalısın? Edebiyat mı, tarih mi, coğrafya mı? Bu noktada inanın hiçbir farkı yok. Burada tercihi tamamen size bırakıyorum. Sadece şunu söyleyeceğim. A Y T tarihi çalışmak için T Y T tarihi ihtiyacınız yok. A Y T edebiyat çalışmak için hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Ancak A Y T coğrafya çalışabilmek için en azından bir haritalar kampı bitirmelisiniz. Hiç harita bilgisi olmadan A Y T coğrafya çalışmaya çalışırsanız epey zorlanırsınız. O yüzden mutlaka A Y T coğrafyadan önce bir tane haritalar kampı bitirin. Nasıl çalışacağız sorusuna gelirsek burada hazır bir materyal üzerinden gitmek çok verimli. Çünkü not tutman gerekiyor ve notlarını sıfırdan tutmak inanılmaz fazla zaman alacak. Bu yüzden bir hocanın kampına başlayıp işte hocanın hazır materyalini kullanıp oradan gitmek çok daha verimli, çok daha efektif. Yani sağlam bir hoca, o hocanın V D D'si yani video destekli defteri, üzerinde de bir tane soru bankası fıstık gibi. Şimdi zaten önerilerimi de yapacağım. Benim önerilerim edebiyatta hoca olarak Emek Taştan veya Kadir Gümüş, tarihte hoca olarak Ramazan Yetkin, Soner Ardıç veya Mehmet Celal Özyıldız, coğrafyada hoca olaraksa Bayram Meral veya coğrafyanın kodları. Gençler soru bankası olaraksa üç içinde yani üç ders içinde dört tane yayını bayağı beğeniyorum. Benim hocam yayınları, Paraf yayınları, Limit ve Bilgi Sarmal. Bu dört tane yayında bu üç derste de bayağı kuvvetli, bayağı başarılı. Siz istediğiniz yayını, hani hangi yayına yakınsanız, hangi yayın ürünlerini daha çok beğeniyorsanız o soru bankasını kullanabilirsiniz. A Y T sözel için bence konuları öğrenirken bir soru bankası oldukça kafi. Zaten hani dersleri tek tek bitireceğiz ya. Örnek veriyorum, sen tarihe başladın, tarihi bitirdin, ondan sonra edebiyata geçtin. Edebiyata geçtiğinde eğer gerek görürsen tarihten ikinci soru bankasında dönebilirsin. Zaten gerek görmezsen direkt olarak not tekrarı artı tarih branş denemeleriyle o dersi halledebilirsin. Bu yüzden çok fazla vakit kaybetmemek adına konuyu öğrenirken, yani dersi ilk defa bitirirken bir tane soru bankası kafi. Ondan sonra ikinci derse geçtiğinde dilersen, ihtiyaç görürsen ikinci soru bankasında dönebilirsin. Şimdi A Y T sözeli bu şekilde bitirdik. Geldik T Y T sosyale. Sen bir eşit ağırlıkçı olarak T Y T sosyali nasıl çalışacaksın? Burada T Y T tarihi ayrıca çalışmana hiç gerek yok. Zaten A Y T tarihi halletmiş olacağın için T Y T tarihi çok rahat bir şekilde çözebiliyor olacaksın. Sen de görürsün zaten. Ancak tam aksine coğrafyada da bu durum hiç geçerli değil. Yani A Y T coğrafya çalıştın diye T Y T coğrafyaya çalışmamazlık sakın yapma, direkt patlarsın. Çünkü oradaki soru tarzları ve konular gerçekten farklı. Bu yüzden A Y T coğrafyayı bitirdim diye kendine güvenme. T Y T coğrafyada mutlaka ayrıyeten çalışmalısın. Peki tarih haricinde T Y T sosyalin geriye kalan derslerine, yani coğrafya, dine ve felsefeye nasıl çalışacaksın? Bunun için zaten T Y T sosyali bitirmek diye bir tane videom var. Gidip o videoyu izleyebilirsin ve orada ne diyorsam uygulayabilirsin. Orada zaten tane tane en hızlı olacak şekilde anlattım. Şimdi T Y T sosyali de hallettik. Geldik T Y T Fen'e. Burada öncelikle şunu söylemek istiyorum. Sakın ben eşit ağırlıkçıyım diye T Y T Fen çalışmamazlık yapma. Eşit ağırlıkçı olsan da T Y T Fen'de minimum, bak minimum diyorum, on tane bedava netin var. Bedava. Sen eğer ben eşit ağırlıkçıyım, eşit ağırlıkçılar T Y T Fen çalışmaz gibi saçma sapan düşüncelere sahipsen o on tane beleş neti direkt çöpe atmış oluyorsun. Yani bu düşünce yapısına girmek T Y T'de on tane net kaybetmek demek. Şimdi gel gelelim nasıl çalışacağız kısmına. Eğer sen derece isteyen bir eşit ağırlık öğrencisiysen, bak derece istiyorsan diyorum, senin T Y T Fen çalışmanın bir sayısalcıdan hiçbir farkı olmamalı. Çünkü sen derece isteyen bir eşit ağırlıkçıysan çok ciddi T Y T netleri yapman gerekiyor. Çok ciddi T Y T netleri yapmak için de T Y T Fen'i full'e yakın yapmalısın. O yüzden sen direkt olarak benim T Y T Fen playlistime gidip oradaki T Y T Fen videolarını izleyebilirsin ve o videolara göre çalışabilirsin. Ben zaten orada sayısalcıları anlatıyorum ama dediğim gibi sen derece istiyorsan sen de bu derslere sayısalcı gibi çalışacaksın. Ama sen diyorsan ki abi benim o kadar nete ihtiyacım yok, ben T Y T Fen'i full'e yakın yapmasam da olur, o dediğin on tane beleş net var ya ben onları toplamak istiyorum diyorsan o zaman ne yapacaksın? Zaten gençler bakın ben sizin için bir tane video çekmiştim. Yani eşit ağırlıkçılar, sözelciler ve dilciler T Y T Fen'e nasıl çalışmalı? T Y T Fen'deki o beleş netleri en hızlı şekilde nasıl toplayabilir? Bunun için bir tane video yapmıştım. Zaten S S'ini falan koyarız buraya. Siz de gidip o videoyu izleyip oradaki gibi çalışabilirsiniz. Evet gençler, dediğim gibi yaklaşık bir buçuk senedir onlarca eşit ağırlık derece öğrencisiyle sürekli irtibat halindeyim. Onun haricinde de bir sürü eşit ağırlık öğrencim oldu. Benim eşit ağırlık için hani tüm bu bilgileri sentezleyerek oluşturduğum en optimal yol haritası bu. Bence bir eşit ağırlık öğrencisi en iyi şekilde, en hızlı şekilde bu yolu takip ederek en yüksek puana erişebilir. Bu yüzden anlattıklarım, yani çizdiğim mantık sizin de kafanıza yattıysa bu yol haritasını takip etmenizi şiddetle tavsiye ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. İyi çalışmalar, seviliyorsunuz.